Geç teyzem, öyle geç. Arkadaş bir kişi de bir şey desin ya. Bir kişi de bir şey desin ya. Kalktım teyzeye yer verdim. Ayıp değil mi ya? İnsan bir utanır, bir kendine bir bakar ya. Bunlar uyudu hemen zaten. Teyze sen de bir teşekkür etsen olmuyor mu yani? Yavaş! Büyük bir kaza önledim orada ya. Böyle kahramanlık dünyayı kurtaracaksın diye bir şey yok illa ki kahramanlık yapacaksın diye. Bir yavrunun işini de gör, aynı şekilde kahramanlık yapmış olursun ya. Öyle değil mi?
Yapacağım değil mi tüm ödevlerimi?
Ne yapacaksın?
Yapacağım değil mi tüm ödevlerimi?
Yapacaksın tabii ya, ne dedim? Yapacaksın dedik. Bunları halledeceğiz. Matematiğe başlayalım. Evet, ilk sorumuz. Bir otomobil A şehrinden B şehrine elli kilometre hızla iki saatte varabiliyor. Yuh! Geri zekalı işte. Ya geri zekalı. elli ile gidilir mi? Otobandasın. Bas bir ya. Bas, önün açık. elli kilometreyle niye gidiyorsun ki zaten? Saçma sapan insanlar var ya. Evet. Bir başka otomobil ise C şehrinden B şehrine seksen kilometre hızla bir saatte varıyor. Basmış gitmiş bu. Bir başka otomobil ise D şehrinden B şehrine şişti. B şehri şişti. Böyle soru mu olur ya? Böyle bir soruya bir bak Allah aşkına. Ver başka matematiği geç. Başka soruya bakalım.
Sosyal bilgiler var.
Ha, ona bakalım. Ee, Türkiye'nin en büyük gölü. Adı üstünde, bu kolay. Büyükçekmece Gölü. Bunda bir problem yok. Ayranıyla ünlü ilimiz nedir? Yayık. Yayık ayranı çünkü en meşhur ayranıdır. Ya- Yayık İç Anadolu bölgemizin nadide illerinden biri. Evet. Yüz ölçümü en büyük ilimiz Niğde. Kolay ya. Ne kadar kolay sorular. Bunlarda hiç problem yok değil mi? Bunları hallederiz.
Oğlum, oğlumu kaçırmışlar. Komşular yetişin. Oğlum yok.
Bu senin annenin sesi mi?
Oğlum neredesin?
Ne diyorsun ya?
Yardım edin. Oğlumu gören var mı?
Hayır! Hii. Senin o elini ayarıyla bir oynayayım ben ya. Bu ne lise günlüğü gibi ya. Tertemiz bana ayırdığın bu temiz sayfa için çok teşekkür ederim ya. Git bir at, elindeki tabanca mı yok senin acaba? Bir tane vurur insan be. Hayır, nereye gitti ki o mermiler? O kadar mermi attı. Nereye gitti ya?
Akut dağ ve doğa koşullarında meydana gelen kazalarda ve depremsel gibi doğal afetlerde can kaybını en aza indirmek için kurulmuş bir sivil toplum kuruluşu. Tamamen gönüllülük ilkesiyle çalışıyor. Bir de bu konular hakkında toplumu bilinçlendirmek gibi bir misyonumuz var. Yani iki tane temel varlık sebebimiz var. Bir tanesi operasyonel, doğrudan olaya müdahale edip can kaybını en aza indirmek, hayat kurtarmak. Öbürü de bu konular hakkında toplumu bilinçlendirmek. Yani depremler, yangınlar, seller öncesinde doğru davranış biçimlerini insanlara anlatmak ve afetlere dayanıklı bir hale getirmek Türkiye'yi.
Ha, okey. Peki biz bu şekilde mi kahraman olacağız?
Aslında tabii burada konu kahramanlık değil, insan hayatına değer vermek, insan hayatını kurtarmak. Biz bütün bunları yurttaş olma sorumluluğumuzla yapıyoruz. Bizim için tabii sorumluluk burada çok önemli. Hatta Atatürk'ün Anafartalar'da söylediği bir laf var. Savaşın en şiddetli, en kanlı zamanlarında. Sorumluluk yükü her şeyden ağırdır, ölümden bile ağırdır diye söyler. Biz de öyle hissediyoruz aslında bu sorumluluğu.
Ha, çok iyi. Çok iyi anladım ya. Biz o zaman e, bütün bunlar bittikten sonra bir lisans alacağız. Lisanslı kahraman olarak devam edeceğiz o şekilde.
Burada ana fikir kahramanlık değil, sorumluluk duygusu.
Evet.
Lisanstan ziyade eğitim alacağız tabii ki. Arama kurtarmalarda çalışabilmek için.
Evet.
Ama dediğim gibi biz kendimizi kahraman olarak görmüyoruz.
Evet.
Biz sıradan insanlarız sonuçta. Sadece sorumluluk duygularımız daha yüksek, daha gelişmiş diğerlerine göre ki kendimizi ülkedeki bir takım eksiklerden, yanlışlardan, işte acil duruma düşmüş insanlardan sorumlu hissettiğimiz için mücadele ediyoruz.
Evet. Tamam o zaman. Ya çok sevindim ya. Vallahi çok memnun oldum. Ben o zaman gönüllü akut üyesi olmak istiyorum. Ben varım.
Başımızın üstünde yerin var. Hoş geldin.
Tamam, şahane. Tight giymiyoruz.
Herkes gibi.
Tight giymiyoruz.
Tight, tight, tight yok. Tight diye bir şeyimiz yok.
Tamam.
Kırmızı kıyafetlerimiz var bizim.
Tamam.
Gördüğün gibi.
Nereye imza atıyorum?
Önce o formu dolduracağız. Ondan sonra imzamızı atacağız.
Formu doldururuz. Hii, bütün bunları dolduracağız. Tamam, okey.
E kahraman olmak kolay değil.
Evet. Allah'ım inşallah tez zamanda depremler olur, zelzelelere karışırız, yer gök bir olur, dağlar denizlere kavuşur. İnşallah çaresizlik içinde kalırız Allah. Atlar sokakları basar, çık yürüyecek yol bulamayız, çukurlara düşeriz. Varloklar evimizin içini kadar girerler, istila ederler. Allah'ım siz zamanda amin ya Rab.
Amin!
Varlıklar.
Yuh ama Mecnun, o nasıl dua oğlum ya?
Niçin ya? Abi her şey bu kadar yolunda giderken ben kendimi iyi hissetmiyorum, kahramanlık yapamıyorum. Biraz olaylara müdahale etmek istiyorum ya. Hiçbir şekilde kahramanlık yapamıyorum. Kaldım böyle düdük gibi.
Ha, çok tebrik ediyorum kardeşim. Öyle olduğunu anlamadım. Çok, gerçekten çok tebrikler. Kusuruma bakmıyorsun değil mi?
Acı içindeyim. Abi aşk olsun ya.
Çünkü az önce bencillikte bir çığır açtın. Seni çok tebrik ediyorum. Şimbilli bile senin kadar bencil olamazdı. O yüzden bir kez daha çok tebrik ediyorum seni. Tamam mı Mecnuncuğum?
Bak hele bak, bak. Adımı geçirmese olmaz. Oradan laf sokuyor bana bak.
Abi çok zor durumdayım. Bak herkes hidayetten bahsediyor. Bu kadar kötü bir durumda kalır mı insan ya? İnsan evladı bu kadar kötü bir durumda kalmamış daha önce ya. Televizyonlar hidayetten bahsediyor, gazeteler hidayetten bahsediyor, tanıdığım bütün insanlar hidayetten bahsediyor. Herkesin aklı hidayette. Leyla'nın aklı bile hidayette.
Posterleri var bende Hidayet.
Gel şu buyur.
Evet.
Astı mı duvarına bir de poster? Allah kahretmesin seni.
Evet, cüzdanında da var. Vesikalığı var, çok güzel.
Benim bir şekilde kahramanlığımı göstermem lazım. Çok acı çekiyorum şu anda ya.
Usta aklıma şahane bir fikir geldi.
Oğlum bara ediyorsa fikrini beyan et. Yoksa git döner kes.
Usta sen de iyice dandik filmlerin yapımcılarına döndün ha. Erdal Bakkal'ın bir marka yüzüne ihtiyacı var.
Niye? Ne olmuş? Benim yüzümde ne varmış?
Ya senin yüzünün olacak işler değil bunlar usta. Bakkalın sahibisin sen. Bize herkesin tanıdığı, sevdiği, bildiği, değer verdiği biri lazım.
Kimmiş o?
Evet, bir tane daha.
Şunu alalım. Bak şu var bak bunu çok ist bak şunu çok istiyorlar bak. Şöyle ufka. Dory'nin önüne plonjon yapayım mı? Böyle uçarak belki havada beni yakalar mıyız? He?
Sağ olun, gerek yok. Teşekkürler. Hadi kızlar gidelim.
Vallahi yan yana çektiklerimize sıcak çıktı ha, güzel çıktı onlarda.
Hidayet anlıyorum fotoğraf falan çektiriyorsun da hani yeni kalktın ya hastalıktan. Biraz dikkat mi etsen acaba Dolly'nin önüne atlamak sıçramak?
Ha yok Leyla, ben atlayabiliyorum ki. Ben o gün onu anladım biliyor musun? Ben inanılmaz atlayabiliyorum oradan oraya. Bunlar da ta nereden geliyorlar? Hayran kitlesi. Geri mi çevireyim ben bunları?
Hayır öyle demiyorum canım da yani biraz kendine dikkat et diye söylüyorum.
İyiyim ya.
Ha iyi tamam.
Kıskandın mı kız sen beni yoksa? Ay vallahi mı kıskandın mı? Senin renkli gözlerine kurban olsunlar. Neyi mi kıskandın sen benim acaba? Hiç takılmıyorsun.
Ben niye kıskanayım seni Hidayet? Ben sadece diyorum ki hastalıktan yeni kalktın. Hani kendini yorma, yorarsan tekrar hasta olursun falan filan diye söylüyorum. Şimdi bak Hidayet, ben bir bakkala kadar gidiyorum ama beş dakikaya gidip geleceğim. Hemen gider gelirim tamam mı? Kızlar falan gelirse de otur buraya, yorma kendini, otur. Otur buraya. Hah, gelirlerse böyle çektirirsin.
İyiyim.
Bunu da al, ağırlık yapsın, kalkmazsın. Tamam. Hadi otur. Tamam, geliyorum hemen.
Allah Allah, iki dakika bensiz duramıyor ya. Beş dakikayı geçmesin, çabuk gel. Ne yapacaksın sen bensiz? Ayrılamıyor yanımdan ya. Ne yapacaksın acaba yokluğumda?